Bugün kafe tuvaletlerinin kadınlar için mi yoksa erkekler için mi olduğunu anlamamızı sağlayan kapı logoları yapacağız. Onun için şöyle bir fotoğraf çıktısı aldık. Şimdi gerekli malzemelerimiz bir adet karton parçası, fotoğraf çıktımız, bir adet makas ve kullanacağımız Twin malzemeleri U S B giriş, tabii ki hareket algılayıcı, bağlantı kablosu ve servo motor. Deneye başlamadan önce şu çıktısını aldığımız şapkalı beyefendinin fotoğrafını kenarlarından keseceğiz. Biz zaman kaybı olmasın diye kesip bir yerlere koymuştuk. Kesip buraya koymuştuk. Şimdi bunu köşeye alıyoruz. Çift taraflı bant yardımıyla bu kestiğimiz fotoğrafı kartonun üstüne yapıştıracağız. Ama kolunu şu tam eklem yerinden kesmemiz gerekiyor. Eğer bu fotoğraflara ulaşmak istiyorsanız, yani bunları kullanmak istiyorsanız aşağıya linklerini bırakacağız. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Şimdi bu kestiğimiz kolu aslında tam arkasından servo motora sabitleyeceğiz. Servo motoru da kartonun içinden geçireceğiz. O yüzden tam yine kolun olduğu yere bir delik açıyoruz makasla ya da falçatayla. Açtığımız delikten servo motorun kolunu geçiriyoruz ve kestiğimiz adamın kolunu servo motorunun beyaz kolunun üstüne silikon tabancasıyla sabitleyeceğiz. Şurada ısıttığımız silikon tabancamız var. Servo motorun gövdesini şu karton parçasının üstüne sabitlememiz gerekiyor. Onun için normal bir bant kullanabiliriz. Şurada bir normal bant. Evet, bir normal bant.
Evet. Servoyu da sabitledik. Şimdi bu karton parçasının ayakta durabilmesi için arkasına böyle stand şeklinde bir üçgen parça keseceğiz. Onu da yine silikon tabancasıyla yapıştırabiliriz. Şöyle dursun. Evet. Hazır. Sırada e, Twin modüllerimizi birleştirmek var. U S B giriş, ardından hareket algılayıcı, sonra bağlantı kablosu, daha sonra da servo motor. Projemiz bitti. Modülleri de bir araya getirdik. Şimdi bakalım çalışıyor mu? Devreyi açıyorum ve tuvalete doğru yürüyorum. Hareket algılayıcı benim hareketimi algıladığı anda servo motora komut gönderdi ve servo motor sağa sola, e, oynama hareketini yapmaya başladı. Böylece amcamız şapkasını ileri geri sallamış oldu. Projemiz burada bitti. Twin modülleriyle yaptığımız diğer videoları izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı aman.
Ben doksanlıyım kardeş. <laughs> Kafe kapısı logoları yapacağız. Biz zaman kaybı olmasın diye kesip bir yerlere koymuştuk. Buradan sonrasını düşünmemişim. Durdurabilir miyim? Diğer videolarımızı merak ediyorsanız abone olmadan bizi takip edebilirsiniz.